Şükran çıkmazı 21 numara. Oğlum veriyorum ama gönlüm hiç rahat değil lan. Sıkıntıya düşmeyin sonra.
Abi parayı bulamazsak ağır sıkıntı olur.
Ver onu bana.
Sıfır sıkıntı. Servet, bu işin bütçesini kimse karşılamıyor. Anma hizmeti yapıyoruz bir yerde. Aşkın olduğu yerde bizim kalbimiz fatura kesmez. Tersine düşmeyin sonra. Hadi bakayım.
Arkadaşlar, benle kimse gelmiyor. Bu mesele benim meselem. Tek başıma halledeceğim. Kimse peşimden gelmeyecek, tamam mı? Ben halledeceğim bunu.
Saçmalama. Döverler oğlum.
Dur oğlum. Hikmet!
Değdi mi be? Ha? Duygularımla oynamak için o para yetti mi? İlk elini tuttum, gözüne baktım sendin. Ama sen ne yaptın? Kalbimi mezar yaptın, beni de içine soktun. Allah iki yakanı bir araya getirmesin inşallah. Benden ve kardeşlerimden çaldığım parayı çabuk geri ver.
Sen o parayı bana niye verdin Hikmet? Dilim açılsın diye vermedin mi?
Evet.
E açıldı işte. Gayet başarılı bir ameliyattı. Ama dilim açılınca hem gözüm hem de zihnim açıldı. Seni sevmiyorum Hikmet. Lütfen bunu kabul et. Ve bir daha da sakın karşıma çıkma.
Nasıl yani?
Bitti diye üzülme Hikmet. Yaşandı diye sevin.
Paramı geri ver! Paramı geri ver!
Aa, para mara yok. Bitti gitti.
Nereye gitti lan?
Şöyle ki bu tarlaya bişini kekere mekere ekmişler. Bu tarlaya da bişini kekere mekere ekmişler. Bu tarlaya ekilen bişini kekere mekere bozala bozbaşlı pis porsuk da danmış. Bu tarlaya ekilen bişini kekere mekereye de bozala bozbaşlı pis porsuk da danmış.
Lan sikerim kekere mekereni, paramı geri ver! Paramı geri ver! Paramı geri ver! Paramı geri ver! Niye sevdim lan seni? Niye sevdim? Allah benim belamı versin!
Niye parayı almadan geldin oğlum? Ha? Götün kalktı burada, efelendin mi bize? Yok ben tek gideceğim, siz karışmayın falan. Ne oldu? <laughs> Elim boş, götün yaş geri geldin.
Bu artık 3-5 kuruş meselesi değil Necmi, hala anlamadım ya. Bu artık gurur ve onur meselesi haline geldi.
Sokarım senin gururuna Hikmet. Burada var ya, simit alacak paramız yok cebimizde. Sen kalkmış gurur diyorsun bize. Sana bir şey söyleyeyim mi oğlum? Sikerler öyle gururu.
<laughs> Abi ben de aynen böyle dedim, çıktım geldim. Sevmiyormuş lan beni. Sevmiyormuş abicim.
Nasıl sevmiyormuş lan?